Hadi.
Onur, Onur.
Ha, hadi gülüyordun hadi.
Onur.
Hadi. Hadi.
Ya bak yapma.
Hadi.
Film çekiyorum. Çekerim ha.
Hadi az önceki gibi gülsene. Hadi.
Gülmüyorum.
Hadi internet seni bekliyor hadi.
Gülmüyorum.
Gül hadi.
Sana.
Şu an internette canlı yayındayız. Hadi gül.
Yaşa.
Hadi. Hadi gül hadi. Hadi bak internette yayınlanıyorsun ama böyle güzel bir gülüş yap ki seni izlesinler. İzlerse de para kazanırsın hadi.
Ya be.
Hadi hadi kendine bilgisayar alırsın hadi.
Ya bir git olur.
Hadi gül. Hadi.
Biraz sonra silersin ha, 2 dakika sonra.
Hadi.
Za za.
Ha, internette yayınlayacağım. Bakalım kaç kişi görecek.
Hmm.
İzlerler kesin.
Ya be ya.
Ha, arkadaşların isimlerini ver de onlara da yollayayım.
Git ya be.
Arkadaşların isimlerini ver bakalım. Hadi hadi.
Sanki çok ad yok mu?
Elisa'nın mail adresini atacağım bunu, tamam mı?
Bu kadarsın.
Tamam göreceğiz. Elisa'nı izlersin tamam mı evde? Tamam mı? Hadi öpücük at bakalım. Hadi.
Bu kadarsın.
Tamam. Tamam. Bak böyle seni görecekler tamam mı?
<laughs>
Diyecekler ki buna kadar terbiyesizmiş.
Çıkmadım ki.
Hadi hadi bak.
E, o, e, e. Onur, Onur, Onur. Kıtı kakalı Onur.
Evet. Evet.
E, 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 e. Dayak isteme ha.
Hadi az önceki gibi gülsene. Bak 10 dakikadır bekliyor seni burada.
Gülmüyorum.
Hadi millet merakla bekliyor seni bak.
Gülmüyorum ya. Yemin et.
Hadi.
Millet bokunu yesin.
Hadi. Öyle de işte o zaman. <laughs> Hadi söyle hadi. Ne oldu? Hadi çekiyor da hadi.
Millet bokumu yesin.
Tamam bunların hepsini internette göreceğiz tamam mı? YouTube'a koyacağım.
He abi.
Evet. Evet. Ne zaman hafta sonu cumartesi pazar geliyorsunuz değil mi?
Öyledir.
Hafta sonu buradan izlersin kendini.
Hmm.
Hadi bir el salla. Öyle kapatalım. Hadi el salla. Hadi bay bay.
<laughs> Mal ya.